Of ya topumla zıplayayım. Bu da çok sıkıcı. Birazcık da dolaptaki oyuncaklarla oynayayım. Ne rahatsız ya. La la la. Hadi seninle arkadaş olalım mı? Olalım tabii ki. Hadi oyna.
İnci içerideyken şu havuzu baloncuk yapayım da ben yüzüm biraz. <laughs> Havuz benim oldu artık. Artık ben yüzeceğim bu havuzda. İnci yok. <laughs> evet. İnci gelmeden ben silahımı da aldım. <laughs> evet. Oo çok güzelmiş ya. <laughs> İnci yok. <laughs> Havuzuma el koydum İnci'nin. Bundan sonra havuz benim artık.
Aa bir sesler geliyor. Bu sesler ne ya? Bir havuza bakayım. Havuzdan mı geliyor? Baba!
Efendim?
Ben
Aa sen mi geldin? Bu havuz benim artık. Çık buradan. Çık. Gelme buraya. Git buradan git. Git artık benim havuzum bu. Senin değil. Benim.
Baba lütfen ben de izleyeceğim.
Hayır benim benim oldu artık bu havuz. Bak köpük de yaptım kendime.
Hı.
Niye benim havuzuma geldin?
Allah Allah. Bir sesler geliyor ya.
Buradan. Git buradan havuzumdan git.
Bir sesler gel.
Havuzumdan git. Benim bu havuz.
Aa siz ne yapıyorsunuz ya burada? Ne yapıyorsunuz burada İnci?
Ben kendime havuz kurdum.
Evet.
Baktım İnci de geldi ondan sonra yanıma ya.
İnci ne yaptın sen? Köpük mü yaptın havuzuna? İnci ne yaptın kızım sen?
Tabii yaptım.
Köpük yaptın. Allah Allah. Ne yaptınız ya bu suya böyle?
Ben İnci'nin havuzuna el koydum.
İnci?
Dedim kendime biraz öyle köpüklü bir yapayım böyle şöyle uzanayım biraz dedim. Hemen İnci geldi. Çık havuzumdan dedi.
Ya İnci, İnci baban ne yapmış havuzunu açtı?
Ya.
Ya bu benim.
Köpük mü yapmış?
Hayır ben aldım benim bu havuz. Sen çıkmalısın. Çıkmalısın sen bu havuzdan.
Allah niye bunlar kavga ediyor ya anlamadım ya.
Ah, Çıkmalısın.
Su soğuk mu?
Bak sana baloncuk yaparım baloncuk.
Bir şey söyleyeceğim. Su, su soğuk mu?
Baloncuk yaparım. Baloncuk yaparım. Küçük kız. Ben kendime. Evet. Çık buradan.
Baban sıcak, ba, ince ince.
Tamam lazım. Çık.
Baban sıcak su da dökmüş. Bak bak görüyor musun?
Çık buradan.
Hayır.
Çık buradan.
Allah şunlara bakın arkadaşlar ya.
Çık. Al sana.
Çocuk gibi eğleniyorlar ya.
Al sana. Al sana. Al sana.
Ay İnci, İnci.
Al sana. Seni ıslattım işte.
İnci gördün mü?
Sana şimdi bak yavaş.
İnci. İnci. Bir iyice bir köpücüğü bana verin.
Bu niye geldi benim yanıma ya?
Baloncuğu bana verin. Şu havuzu bir köpürtün. Dip, dibinden köpürtün dibinden. En alttan.
Al seni ıslattım.
Al sana ıslak Al sana al ıslak seni.
Ben de size baloncuk yapayım. Baloncuklar patlatın hadi patlatın patlatın. Ya ne yaptın babası ya? Çok kötüsün.
Ya ya al sana top attım.
İnci, inci. Baloncukları inci. Baloncukları patlatın hadi. Patlatın baloncukları. Kim daha çok patlatırsa. Hadi bakalım. Kim daha çok patlatırsa.
Bence inci patlatıyor ya daha çok.
Allah arkadaşlar çok güzel olmadı mı ya? Bakın bakın çok güzel oldu.
Çık havuzumdan çık. Havuz benim artık.
Hayır.
Çıkmalısın havuzdan.
Hayır.
Çık havuzdan.
Hayır.
Benim havuzum.
İnci, İnci bir şey
Hayır.
Çık. Çık buradan.
söyleyeceğim sana İnci.
Çık buradan. Al sana.
İnci, İnci bir şey söyleyeceğim.
Al sana. Al.
Çınar, Çınar da gelsin mi havuza?
Al.
İnci Çınar.
Nerede bu çınar? Nerede bu çınar?
İnci Çınar da gelsin mi havuza?
Ha, yok gelmesin. Gelmesin Çınar. Bu havuz bizim artık. Değil mi İnci? Değil mi İnci? Havuz bizim değil mi? Hadi. Toplar da varmış.
Topları da rengarenk gördün mü?
Aa, aa çok güzel. Bak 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 İnci bak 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 bak.
Evet.
Baba. Bak bak baba.
İnci, İnci bence top oynayın karşılıklı.
Hadi.
Baba bak bak.
Birbirinize top atın.
Hadi İnci gel. Hadi top at bana. Evet köpük olmuş. Bak çok güzel köpük olmuş. At bana.
Hadi top at İnci babana.
Hadi bana ben de böyle geldim at.
Hadi bakalım.
Al sana.
Bak büyük top da var isterseniz.
Al. Al sana İnci.
Büyük.
Şunu alayım mı ben?
Al sana İnci.
Şunu alayım ben.
Al sana İnci.
Ha.
Baba bak. Büyük.
Attım sana.
Böyle.
Yakala.
Bak babası nasıl gösteriyor bak İnci sana.
Yakala.
Ay yüzüne attın ya kızım. Burnu her yeri köpük oldu İnci. Bana bak bakayım. Ay köpük oldu arkadaşlar ya. Neyse tamam bir şey olmaz. Hadi bir daha. Hadi bir daha bir daha. Bir daha köpürt İnci köpürt köpürt. İnci hiç de köpük olmadı ki. Geçen sefer daha çok köpük olmuştu sanki.
Ya.
Niye böyle oldu? Ben anlamadım.
Bilmem.
İyice yap baba.
Sen bence iyice köpürtememişsin babası.
Tamam şöyle yapalım.
İyice yapamamışsın.
Şöyle. Köpürdü.
İnci.
Evet. Artık bu havuz benim İnci. Artık senin değil. Tamam mı?
Benim.
Benim hayır.
Benim.
Aa burada bir tane balina buldum.
O ne?
Oo küçük bir balina.
Pembe bir balina pembe.
Bakayım başka bir şey var mı acaba burada ya?
Aa suyun içinde kayboldu baba.
Bakayım bakayım. Aa, aa, aa.
Burada buldum.
O deniz anası İnci.
Bakayım.
Deniz anası.
Ver ver ver.
Ha buraya gelmiş. Aa.
Ver ver. Ver ver ver.
Kandırdım seni. Kandırdım. Kandırdım.
İnci.
Kandırdım. Kandırdım.
İnci Çınar da gelsin ya köpüğe.
Hayır.
Kandırdım seni İnci.
Gelmesin mi?
Hayır.
Kandırdım.
Ya o da istiyordu yüzmeyi köpükler içinde.
Yok o gelmesin ya boş ver onu ya boş ver.
Gelmesin mi?
Biz birlikte yüzüyoruz İnci'yle.
İyi tamam hadi o zaman.
Geldi benim bütün oyunumu bozdun. Ne güzel ben yüzecektim ya burada. Ne güzel ben eğlenecektim. Kendi kendime keyif yapacaktım ya. Dedim ben havuza gireyim dedim.
İnci ben size balon.
Bari dedim İnci hemen geldin ya. Çalış köle ayaklarını öp hele hadi köle.
Allah Allah.
Ayaklarını öp. Ha, aferin sana.
Arkadaşlar.
Bakayım.
Çok güzel oluyor baloncuk ya.
Bak İnci bak. İnci bak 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 bak.
Balon Baloncuk makinesi çok güzel.
Bak. Bak İnci bak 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 bak. Bak balinaya bak bak.
Köpükleri Ay.
Geliyor İnci geldi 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 geldi.
İnci nasıl yüzdün köpüklerin içinde? Hii, Bir daha yüz bakayım. Çok güzel annem.
Ben bu zaman bu tarafa geçeyim. İnci oraya geçtiyse ben de buraya geçmeliyim.
İnci çok güzel yüzdü.
Evet. Evet İnci. Sana şimdi dur. Köpükten bir saç yapacağım.
Ay. <laughs>
Ben de yapacağım.
İnci ne yaptı baban ya?
Merhaba. Ben de sana.
İnci baban ne yaptı? İnci babana saç yap köpükten. <laughs> İnci babana saç yap köpükten saç. Ha?
İnci.
Olur mu?
İnci. İnci havuz benim artık İnci.
Şunlara bak ya arkadaşlar bunlar nasıl eğleniyor böyle ya. Şaka gibi. Allah bütün her yere iş çıkardınız ha bana.
Çok güzel oldu İnci.
Her yeri köpük yaptınız ya.
Vallahi ben temizlemem. Ben ellemem.
Kim temizleyecek buraları?
Sen temizleyeceksin. Ben karışmam.
İnci kim temizleyecek buraları?
Ben karışmam. Yani.
Kim?
Sen.
Ben mi?
Annen temizler İnci.
Keyfini siz sürüyorsunuz.
Ee,
Niye ben pisliğini çekeceğim? Pis- Pisliğini niye temizleyeceğim ben?
bilmem. İnci temizler o zaman İnci temizler.
İnci temizlesin İnci.
Hayır.
İnci buraların hepsini sen temizleyeceksin tamam mı?
İnci sen temizle.
Babanın kafasına koysana onu. Koy koy.
İnci burnuna, İnci burnuna yapayım mı bir tane köpük İnci?
ya.
Şöyle elinle alman gerekiyor üstten.
Ha.
Anne.
Ay İnci bakayım bakayım.
Anne.
Ay ne oldu ne oldu?
Anne ben çıkartmak istiyorum.
Çıkmak mı istiyorsun?
Niye? Niye çıkacaksın?
Sen mi çıkacaksın baban mı çıksın?
Ben çıkayım mı? Havuzu sana bırakayım.
Anne köpük köpük.
Tamam aldım köpüğünü hadi. Oo dur.
Ya babası çık ya. Çık kızımın kızımın ne ne yapmışsın ya?
Ben çıkayım tamam ya. Küstüm. Küstüm o zaman ben. Beni istemiyorsun havuzda İnci.
Kızımın havuzunu ne yapmışsın ya?
Tamam ben çıkıyorum.
Çık ya çık.
Çıkıyorum tamam.
Çıkmayacak.
Çıkmasın mı?
Çıkmayın mı?
Hayır.
Çıkmayın mı?
Hadi tam biraz daha oyna hadi biraz daha.
Hadi ben o zaman tamam ben biraz da oynayayım ya.
Hadi oyna.
Hadi ya. Hadi. Ben gidiyorum o zaman. Bir daha da konuşmayacağım İnci'yle.
Çıkıyor musun Emrah?
Ne güzel ben yüzeyim dedim biraz yüzeyim dedim.
Emrah şuna bas da kayma.
Serinleyeyim dedim. Bu bana karıştı ya.
Ya İnce.
Benim yani bütün oyunumu bozdu ya.
İnce babanın bütün oyununu bozdun mu sen?
Ya. Bütün oyunumu bozdu. Ben çıkıyorum. Ben oynamıyorum bir daha.
Hadi çık tamam hadi çık.
Ben çıkıyorum o zaman. Yani dedik de havuz alayım dedim, yüzeyim dedim, oynayayım dedim.
Çık tamam çık.
Yani olmadı böyle ama ya. Niye böyle yapıyorsun sen bana ya?
Olmadı evet bence de İnce.
He?
İnce bozdun babanın oyununu ya.
Tamam. Tamam ben bir daha o zaman bu havuza da girmiyorum. Tamam mı? Bir daha da yüzmüyorum.
Girme tamam girme. Bir daha da yüzme.
Bir daha da seninle de konuşmuyorum. Tamam mı?
Tamam küstü ah al işte küstü.
Küstüm ben sana. Al çıkıyorum. Al sana o zaman. Al sana bombe. Al sana bombe bombe.
İnce, İnce babanı kovdun mu? Havuzdan kovdun mu babanı? İyi yaptın ya. Ne yapacak? Senin havuzun zaten bu ya. Küçüklere göre bu havuz, büyüklere göre değil değil mi aşkım? İnce. Küçüklere göre ya bu havuz. Gelmiş bir de oturmuş oraya köşeye. Senin havuzunu ele geçirmiş. Sen abin odasında oynarken. Böyle iş mi olur ya? Arkadaşlar bakın köpük yaptık biz havuza. İnci, İnci arkadaşlarına söylemek istediğim bir şeyler var mı aşkım?
Like atın, Bildirimleri açın. Abone olun.
Arkadaşlar İnci'nin Oyun Dünyası kanalına abone olup like atarsanız çok seviniriz. Hadi görüşürüz. Bay bay yap arkadaşlarına.
Bay bay.